Şimdi birinci bölümü e, izlediyseniz, yani izlemediyseniz bu bölümü izlemeyin. Birinci bölümü izleyin, sonra bu bölüme gelin inşallah. Bu ikinci bölüm. Ne yaptık? Ee, en son birinci bölümün sonunda Muhammed Peygamber'e Rabbimiz İbrahim'in dinini takip et emrini verdi. Buradan ne anlıyoruz? En küçük bir yok oluş yok. Yani ibadetlerde bir eksilme yok. Bir bozulma yok. Direkt olduğu gibi Rabbimiz onu korumuş Muhammed Peygamber zamanına kadar. Ancak Kur'an ne için inmişti? Aradaki ihtilafları düzeltmek için, aradaki ihtilafları çözmek için indirilmiş bir kitaptı. Ve Kur'an son kitaptı. Yani kıyamete kadar geçerli. Ve kıyamete kadar din üzerinde olabilecek bütün bozulmalara bu Kur'an'ın müdahale ediyor olması gerekir. Biraz mantığımızı çalıştırırsak. Ve Kur'an da böyle yapıyor zaten. Şimdi buradan anladık. Peygamberimize bu emir verildi. Zaten bir başka ayette de e, Rabbimiz bize de aynı şekilde siz de İbrahim'in dinini takip edin şeklinde bize de emir verir yani. Bu da Kur'an'da ayettir. Neyse, devam edelim. Şimdi ne yapıyoruz biz? Öğrendik. İbadetler, e, dört ibadet. Kimle başladı? İbrahim'le başladı. Rabbimiz Muhammed Peygamber'e kadar bunu korudu. Bunu Kur'an'dan görüyoruz. Kur'an dışında hiçbir kitap yok benim önümde. Ne yapıyoruz? E, aynen Muhammed Peygamber gibi yapıyoruz. İlk emir neydi Muhammed Peygamber'e? Daha ilk inen ayetlerde. O namazı ikame et. Emredersiniz efendim dedi Muhammed Peygamber. Biz de onun gibi diyeceğiz. Emredersiniz efendim. Kainatın efendisi Allah'tır. O yüzden o ne diyorsa onu uygulamaya devam edeceksin. Buradan ne anlıyoruz? Şu an uygulamada olan namazı komple olduğu gibi alıyoruz. Çünkü Rabbimiz diyor ki o namazı ikame et. Bir tane namaz var. On tane namaz yok ki. Namazı alıyoruz. Ancak Kur'an ihtilafları yani bozulmaları düzeltirim ben diyor. Ee, işte en kritik nokta burası. Büyük, bütün komple namazı aldık. Sonra ne yapıyoruz? Sonra Kur'an'daki diğer ayetlere bakarak namaz üzerindeki, çünkü bu namaz Allah'ın emrettiği namazdır. Kimsenin babasının malı değil. Kimse kusura bakmasın. Sünnilerin kıldığı namazı alamazsın. Ne demek alamazsın ya? Sünnilerin babasının malı mı o namaz? Ne alakası var? Ya da putperestlerin, neyse artık. Bu namaz İbrahim'le başlamış bir namazdır. Eğer Rabbimiz İbrahim peygamberle bu namazı başlatmış olmasaydı bugün onlar da o namazı kılamıyorlardı. Neyse, bu kısmı artık anladığınızı düşünüyorum. Ha bu arada yani e, Kur'an'da namazın nasıl kılınacağı yazmıyor. İşte <coughs> o yüzden hadislere gitmeliyiz falan filan diyorsanız emin olun, çok net bir şekilde söylüyorum. Hadislerde de sünnet kitaplarında da o kitapların hiçbirinde de namazın nasıl kılınacağı yazmaz. Zaten onların bu kadar beynini yakan da bu.
Ya biz hadisleri savunuyoruz. Kur'an'da namaz yazmıyor diyoruz. İyi de hadislerde de yazmıyor. Biz ne yapacağız? Ki çoğu yazmadığını da bilmiyor yani. Taklit ediyor. Biri söylemiş, Kur'an'da namaz yok diye. Bağırıp duruyor. Allah'ın kitabı eksik, Allah'ın kitabı eksik diye ortalıkta geziyor. Allah'a çok büyük bir suç isnat ediyorsun. Haşa haşa onun birkaç tane sıfatını yok sayıyorsun. Neyse o onun günahı. Yapacak bir şey yok. Sonra ne yaptık şimdi biz? İbrahim'le başlayan, Muhammed Peygamber'e emirle devam eden o namazı kıl. Emredersiniz efendim dedik ve namazı kılmaya başladık. Aynen şu an etrafta gördüğünüz gibi namazı kılmaya başlıyorsunuz. Sonra Kur'an İsra suresi, şey özür diliyorum. Ee, evet İsra suresinin yüz onuncu ayetinde şöyle buyuruyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Namazı ne çok yüksek sesle telaffuz et ne de içinden. Orta bir ses, ses tonu kullan. Demek ki namazın ses tonunda bir bozulma olmuş. Ding ding. Uyandı mı? Ee, yani ampul yandı mı? Şu an üç vaktini sesli, iki vaktini sessiz kılıyorlar. Ya da tam tersi. Ama bir, birkaç tanesini sessiz kılıyorlar. Tak, Kur'an düzeltti. Ne yapıyoruz? Tüm namazlarımızda sesimizi orta ses tonuna getirdik. Bir tane hurafeyi, sokuşturulmuş hurafeyi, sonradan eklenmiş şeyi namazın içinden temizledik. Kur'an'la temizledik. Başka bir şeyle değil. Sonra hemen hızlıca devam ediyorum. Yani bu, bu aslında belki bir saatlik bir konu ama yirmi dakikaya sığdırmaya çalışacağım. Sonra Rabbimiz Taha suresinin yirminci surenin on dördüncü ayetinde şöyle buyuruyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ben Allah'ım, Musa ile konuşuyor burada. Benim yanımda başka bir tanrı yoktur. Yalnızca bana tapın ve beni hatırlamak için namazı yerine getirin. Demek ki namaz sadece Allah'ı hatırlamak için yerine getirilmiş. Ne oldu? Bir sürü eklenmiş şeyler çıktı değil mi? Mesela tahiyyat duası Kur'an'dan çıkarmak zorundasın. Çünkü Allah'ı anmıyorsun, başkalarını da anıyorsun. Ya da e, diğer başka eklenmiş her ne varsa. Geriye ne kalıyor? Sadece Fatiha kalıyor. Yani e, Taha suresinin on dördüncü ayetine göre namazda sadece Allah zikredilir. Diğerlerini de temizledik. Sonra geldik nereye? Ee, Cin suresinin yetmiş ikinci surenin on sekizinci ayetine. İbadet yerleri Allah'a aittir. Allah'ın yanı sıra hiç kimseye çağrıda bulunmayın. Hiç kimseyi çağıramayız. Yani tahiyyat duasında olduğu gibi ya da e, İbrahim Peygamber ve ailesine selam yollanması gibi ya da Muhammed Peygamber ve ailesine selam yollanması gibi eklenen şeyler çıkarıldı. Geriye ne kaldı? Geriye kalan şey şu.
Ee, Muhammed Peygamber'in eklediği söylenen, bu peygambere bir iftiradır. Peygamber asla böyle bir şey yapmaz. Çünkü Allah ona İbrahim'in dinini takip et dediyse, ya dur ben de iki rekat fazla kılayım diyemez, demez. Bu iftiradır. Bu mekanizmayı anladığımızdan dolayı sünnetin de, yani sünnet namazlarının da sonradan ekleme olduğunu anlıyoruz. Çok net. Yani İbrahim Peygamberle arasında beş bin yıl var. Muhammed Peygamber onun yanına gidip beraber namaz kılıp sünnet namazını mı ekleyecek? Yok. beş bin yıl sonra o namazı ikamet diyor. Peygamberimiz Allah'ın emrinin üstüne bir ekleme yapar mı? Asla. Ne oldu? Sünnet namazları ya da peygamber şöyle yapmıştır, peygamber namazda böyle yapmıştır dediğiniz her ne var ise namazın üzerinden temizlendi. Kur'an'la namazın nasıl kılınacağı çok net bir şekilde anlaşılır. Ancak bunu biraz ilk etapta anlamayabilirsiniz. Ben de ilk etapta anlamadım. Ancak bunu detaylıca incelediğinizde, bu verdiğim ayet numaralarını kontrol ettiğinizde asla hataya düşmeyeceksiniz. Namazınızı tertemiz hale getireceksiniz. Şimdi namazla ilgili birkaç şey daha söyleyeceğim inşallah ve videoyu bitireceğim. Yani anlayabildik mi? Bütün komple namazı alıyoruz. <clears throat> Ee, onun üzerindeki Allah'ın emirlerine göre, Kur'an'daki emirlerine göre onun üzerindeki bozulmaları temizlemek zorundayız. Allah diyor ki namazınızda benden başkasını anamazsınız. Ne yapıyoruz? İbrahim ve ailesi, Muhammed Peygamber ve ailesi cümlelerini, yani o sokuşturmaları çıkardık. Sünnet sonradan eklendiği için zaten İbrahim, e, Muhammed Peygamber'e emir vardı. Onu o şekilde çıkardık. Bunları çıkarmak zorundasın. Kur'an bunu temizliyor. Çünkü Kur'an'ın görevi ne? İhtilafları, dindeki ihtilafları çözer. Kur'an yeni bir din getirmiyor. beş bin yıldır var olan dinin kutsal yazısını indiriyor Rabbimiz. O yüzden neden zekatın, bunu da şimdi bunu kavradığınızda İbrahim Peygamber'den geldiğini şunu da anlayacaksınız. Zekat otomatik olarak çözüldü şu an, biliyor musunuz? Zekat yüzde iki buçuk Kur'an'da yazmıyor. Neden yazsın? Allah diyor ki ben bu kitabı aranızdaki problemleri çözmek için indirdim. İyi de problem yok ki. Herkes zaten zekatın yüzde iki buçuk olduğunu biliyor. Evrensel olarak kullanıyor zaten bunu. Rabbimiz bunu korumuş zaten. Yani sen e, oturuyorsan ben sana niye otur diyeyim? Zaten oturuyorsun. Ya bu bu kadar basit. Ama ne yapmış? Demiş ki zekatı hasat zamanı verin. Ha, bak yılda bir veriyorlar değil mi? Rabbimiz Kur'an'la hasat zamanı olarak düzeltiyor. Ve bunu düzelttiğinde otomatikmen işte geçen seneki evim, işte bilmem ne e, arabam, yazlığım, yatım, katım, bunların zekatla alakası olmadığını, zekatın hasat zamanı hakkını verin dediği için senin gelirinin üzerinden hesaplandığını da ve bunun yüzde iki buçuk olduğunu da Kur'an doğruluyor.
Lütfen dini Muhammed Peygamberle başlatan o öğretileri terk edin. Çünkü Kur'an bunu reddediyor. İlk namazı kılan insan İbrahim, görüyoruz Kur'an'da bunu. Nasıl peygamberimize namaz pazarlığı yaptığını söylersiniz Allah'la? Böyle bir şey olabilir mi? Rabbimizle, Rabbimiz kimseyle pazarlık yapar mı ya? Bu nasıl bir şey? Biri gelip ona bir şey söylediğinde peygamber değil kim olursa olsun Allah vaadinden döner mi? Haşa, Allah elli vaktin fazla olduğunu bilmiyor. Musa peygamberle Muhammed peygamber biliyor, öyle mi? Ya lütfen, lütfen. Yani bu Rabbimize haşa haşa eksiklik atfetmek olur. O yüzden sadece Kur'an derseniz Rabbimiz Kur'an'la sizin tüm sizi tüm karanlıklardan aydınlığa çıkaracağını söylüyor. Kur'an eksiksizdir, Kur'an tamdır, detaylıdır, Allah tarafından açıklanmıştır. Bizim için her türlü örneği içerir. Siz buna inanırsanız <coughs> mutlaka Rabbimiz size Kur'an'daki ayetlerini bütün hikmetleriyle öğretecektir inşallah. Esenlikler. Anlamadıysanız, anlamadığınız nokta varsa lütfen yorum.